Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Tevbe Suresi seksen bir seksen dokuzuncu ayetleri değerlendireceğiz. Allahu Teala burada Tev-, e, Tebük seferi ile alakalı bazı durumları bize bildiriyor. Şöyle ki, Ferihal muhallefune, e, o savaşta geride kalanlar, sefere katılmayanlar sevindiler. Bi mak'adihim hilafe Resulillah, Resulullah'ın hilafına e, geride oturup kaldıklarından dolayı sevindiler. Bu hallerine razı oldular. Ve kerihu, ve hoşlanmadılar. En yücahidu bi envalihim ve enfusihim fi sebilillah. Mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda cihad etmekten hoşlanmadılar. Ve galu, ve dediler ki la tenfiru fil har. Yani bu savaşta, bu sıcakta savaşa çıkmayın. Böyle söylediler. Gul, ey peygamber sen de ki naru cehennem eşeddu harra. Cehennem ateşi çok daha sıcaktır. Lev kânu yefkahun, şayet bilmiş olsalardı. Yani şayet bilselerdi böyle yapmazlardı, böyle demezlerdi. E, Tebük seferinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz bin kişiyle Bizans'a karşı yola çıkıyor. Gerçi savaş olmuyor ama iki ay süren e, büyük bir sefer gerçekleşiyor. Ve bu seferde insanların hem sefere katılanların hem geride kalanların durumu ayet-i kerimelerde anlatılıyor. İşte Peygamberimizle beraber otuz bin kişi sefere çıkıyor ama bir kısım münafıklar var ki bunlar e, sefere katılmıyorlar. Yalandan mazeretler ileri sürerek Medine'de kalıyorlar. Ve Medine'de kalmalarından da memnunlar. Oh be, bu sıcakta da sefere mi çıkılırmış? İşte biz bu şekilde yalandan mazeretle kurtulduk diye kendi hallerinden memnunlar. Ayet-i kerime onlara şunu hatırlatıyor. Ey peygamber de ki cehennem ateşi daha sıcak. Yani demek ki bu dünyada e, bazı çilelere katlanmak lazım. E, velev yazın en sıcak günlerinde de olsa böyle bir sefere katılmak gerekiyorsa katılmak lazım. Yoksa diğer alemde cehennem gibi bir ateş o insanları bekliyor. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا, onlar az gülsünler. وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا, çok ağlasınlar. Cezaen bimâ kânû yeksibûn, yaptıklarına bir ceza olarak, yaptıklarının karşılığı olarak az gülsünler, çok ağlasınlar. Yani onların bu hali iç açıcı bir durum değil.
Bu sevinilecek, gülünecek bir durum değil, ağlanacak bir durum. Dolayısıyla peygamber savaşa çıkmışken, ehli iman savaşa çıkmışken e, katılabilecek kimselerin katılmaması ağlanacak bir durum ve geride kaldıklarından dolayı sevinmeleri değil, üzülmeleri gerekir, gülmeleri değil, ağlamaları gerekir. Fe in raca fe in raca'akallahu ila taifetin minhum, eğer onlardan bir taifeye Allah seni geri döndürecek olursa festezenuke lil huruc, onlar bu defa seninle beraber savaşa çıkmaya izin isterlerse fagul, onlara şöyle de: len tahrucu ma'iye ebeda, yani ebediyen benimle beraber siz çıkmayacaksınız. Ve len tugatilu ma'iye aduvve, ve benimle beraber düşmana karşı savaşmayacaksınız. İnnekum, çünkü siz raditum bil guud evvele marra, siz işin başında o ilk seferde geride kalmaya, yerinizde oturmaya razı oldunuz. Fag'udu ma'al halifin, madem öyle artık geride kalanlarla beraber siz de kalın. Geride kalan çocuklarla, kadınlarla ve e, bir takım hasta olan kimselerle beraber siz de kalın. Allah yolunda savaşmak, Allah yolunda sefere çıkmak gibi e, e, faziletten mahrum kalın. Burada şunu görüyoruz. E, onlardan bir taifeye dedi. Yani demek ki bir kısmı aklını başına alıyor ve kendine bir çeki düzen veriyor. Onlar daha sonraki seferlerde peygamberle beraber bulunabilirler ve peygamberin yanında yer alabilirler. Ama onlardan bir taife de var ki artık peygamberle beraber çıkmaya liyakatları yok. Bu noktada kendilerine izin verilmiyor. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebede. Yani ebediyen onlardan e, birisinin namazını kılma. Yani o, e, bu gibi nifak üzere ölen kimselerin namazını kılma. Ve la tagum ala kabri gabri, ve onun kabrinin e, üzerinde de durma. Yani kabrine gidip de ona rahmet okuma. İnnehum, çünkü onlar keferu billahi ve rasulih, Allah ve Resulünü inkar ettiler. Ve matu ve hum fasıkun, ve fasık olarak e, öldüler. Bu dünyadan fasık olarak ayrıldılar. Bununla alakalı sebebi nüzul olarak e, münafıkların reisi İbn Selül'ün durumu tefsirlerde nazara verilir. İbn Selül münafıkların reisi.
E, Medine'nin reisliğine hazırlanan bir kimseydi. Ama Peygamber Efendimiz Medine'ye geldiğinde e, Medine Müslüman oldu, to, e, toptan Müslüman oldu. Münafıklar dışında olanlar Peygamberimize tabi oldular. Münafıklar da en azından orada yaşayabilmek için tabi oldu, göründüler. İşte e, İbn Selül aslında kapasiteli, lider bir insan ama Peygamberimizi kabul edemedi ve münafıkane hareket etti. Kabul etmiş görünüp e, kuyusunu kazmaya çalıştı ve Müslümanlara zarar vermeye çalıştı. E, ama neticede e, her fani gibi o da bu dünyadan gitti. Ve e, öldüğünde oğlu Abdullah Peygamberimize haber verdi. Babasının öldüğünü ve cenaze namazı için işte Peygamberimizin gelmesini arzu ettiğini ifade etti. Peygamberimiz de oğlu Abdullah hürmetine geldi e, ve o şekilde onun cenaze namazını kıldı. Ayet-i kerime e, rivayetlerin ekserisinde cenaze namazını kıldıktan sonra nazil oldu şeklinde anlatılıyor. Bazı rivayetlerde ise gitmeye hazırlanırken nazil oldu, onun cenaze namazını kılmadı şeklinde açıklama da var. Ama meşhur olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, münafıkların reisinin cenaze namazını kılmıştır. Peki e, fayda e, olmuş mudur? Yani münafıkların reisinin cenaze namazını kıldığında o kimse bundan istifade edebilmiş midir? Edememiştir. Yani bir kimse münafık olduktan sonra elbette e, bağışlanma liyakatını ortadan kaldırmış oluyor. Ve velev peygamber de onun cenaze namazını kılsa bundan istifade etmiyor. Burada aktüel şöyle bir meseleye dikkat çekmekte fayda görüyorum. Özellikle büyük şehirlerde insanlar birbirlerini o kadar tanımayabiliyorlar. Diyelim büyük bir, büyük bir camiye gittik. Orada birisinin cenaze namazı da namazdan sonra, vakit namazından sonra kılınıyor olabilir. E, kılalım mı kılmayalım mı? E, camiye geldiğine göre Müslüman kabul ederiz ve kılarız. Ama gerçekte o bir münafık da olabilir. E, Peygamberimiz İbn Selül'ün cenaze namazını kıldı. İbn Selül kurtulmadı yine. Münafık olarak gitti. Ona göre ceza görecek. Biz de e, bu gibi velev münafık da olsa bilmeden cenaze namazını kılmış olsak e, elbette e, bize düşen bir vebal yoktur ve onun da bundan faydası yoktur. Ancak şurası belki mühim. E, biliyoruz ki falanca aslında münafık. Bildiğimiz bir kimse, münafık olduğunu bildiğimiz bir kimse eğer cenazesi camiden kaldırılacak olursa onun cenaze namazını kılmakla mükellef değiliz. Bunu da e, hatırlatmakta fayda görüyorum.
İnneme, evet, ayetin devamı ve la tu'cibke emmaluhum ve evladuhum. Onların malları, evladı seni imrendirmesin. Yani münafıkların geniş imkanları da olabilir. Maddi imkanları olur, etraflarında pek çok kimseler olur. Onların bu hali seni imrendirmesin. İnnemâ yuridullah en yuazzibehum biha fid dünya. Allah bunlarla, bu mal gibi, evlat gibi şeylerle dünyada onları azaplandırmak istiyor. Yani malın kazanması, korunması ve bir takım karşılaştıkları olaylar dünyada da bir azap şeklinde olabilir. Ve e, tezhaga enfusuhum ve hum kafirun. Kafir olarak onların ruhlarının alınmasını, kafir olarak dünyadan gitmelerini murad ediyor. Allahu Teala kullarına haşa e, kötü şeyi murad etmiş değildir. Ama onları serbest bırakmıştır. Eğer bir kimsenin imana liyakatı yoksa e, doğrudan bir e, lütuf olarak e, ona hemen iman verilecek de değildir. Allah dileseydi bidayeten bütün insanları bu şekilde yaratırdı ve bütün insanlar melekler gibi olurdu. Kimse inkar etmezdi. Ama murad-ı ilahi insanların kendi amelleriyle karşılık görmeleri. Bundan dolayı isteyen münafık olabilir, isteyen net kafir olabilir e, ve ona göre hayat tarzını belirlemiştir ve elbette bunun neticesine katlanacaktır. Bunun bedelini de ödeyecektir. Ve izâ unzilet sura, bir sure indiğinde en aminu billah, Allah'a iman edin ve cahidu ma rasulihi, Resulü ile beraber cihad edin. E, bu şekilde sure indiğinde İstezeneke ulut tavli minhum, onlardan geniş imkan sahibi olanlar, zengin durumda olanlar senden izin isterler. Ve galu, ve derler ki zerna, bizi bırak, nekun ma'al gaidin, geride oturanlarla beraber olalım, biz de geride kalalım, böyle derler. Burada tabi zenginliğin çetin bir imtihanına dikkat çekiliyor. Bir kısım insanlar var ki zora gelemezler. Geniş imkanları vardır, maddi imkanları vardır. Savaş gibi bir durum olduğunda işte mesela bu Tebük seferi münasebetiyle Peygamberimize onu söylemişler. Demişler ki istediğin kadar mal yardımı yapalım ama biz sefere gelme, gelmeyelim, bizi mazur gör. Halbuki Allah yolunda malını verebilmek, evet bu güzel ama Allah yolunda savaşa katılabilmek o da yeri geldiğinde gerekiyor.
Radu, ve bunlar razı oldular. Bi en yekunu ma'al havalif, geride kalan kadınlarla beraber olmaya razı oldular. Ve tubi ala gulubihim, ve onların kalplerine e, mühür vuruldu. Kalpleri mühürlendi. Fehum la yefkahun, artık onlar bir şey anlamazlar. Onlar bir şey anlamaz hale gelmişlerdir. Yani e, Allah yolunda cihada çıkabilmek varken ve kendilerinde buna durumları müsaitken e, buna iştirak etmemek çok büyük bir vebal. İşte e, Allahu Teala bu noktadan seferden geri kalanları bize anlatıyor. Onlar geride kalan kadınlarla, e, hastalarla beraber olmaya razı oldular. Onları bu şekilde anlatıyor ve onların kalpleri mühürlendi. Artık onlar anlamazlar. Lakin Resul vellezine amenu mahu, lakin peygambere gelince ve onunla beraber iman edenlere gelince cahedu bi emvalihim ve enfusihim, onlar mallarıyla, canlarıyla cihad ettiler. Ve ulaike lehumul hayrat, işte bunlar için hayrat vardır. Her türlü hayırlar bunlar içindir. Ve ulaike humul muflihun, ve e, felaha eren, kurtuluşa eren de işte bunlardır. E'addallahu lehum, Allah onlara hazırlamıştır. Cennetin, cennetler hazırlamıştır. Ve cennette mertebeler var. Bundan dolayı çoğul olarak geldi. Tecri min tahtiyel enhar, altlarından nehirler akan cennet bahçeleri. Halidine fiha, ve onlar orada daimidirler, ebedidirler. Zâlikel fevzul azim, işte bu en büyük bir kurtuluştur. İnsan dünyada da bazı kurtuluşlar yaşar ama imanla bu dünyadan gidebilmek, cenneti kazanabilmek en büyük bir kurtuluştur. Cenab-ı Hak bizleri bu en büyük kurtuluşa nail olanlardan eylesin. Başka bir programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.